A küp T V'ye Ankara Aykırı Akademi'ye hoş geldin. yedinci föyümüzün ödev sorularında kalmıştık. İstersen hiç beklemeden başlayalım. Rakamları çarpımı otuz beş olan iki basamaklı sayılardan küçük olanının birler basamağı kaçtır diye sormuş. Rakamları çarpımı otuz beş ise iki rakamın çarpımı nasıl olabilir? beş çarpı yedi ile otuz beş elde ederiz. Dolayısıyla küçük olanı elli yedidir. Birler basamağında yedi rakamı vardır. Rakamları toplamı on beş olan üç basamaklı en büyük sayının onlar basamağındaki rakam kaçtır diye sormuş. üç basamaklı bir sayı arayacağım. En büyük olacak. Dolayısıyla en büyük olabilmesi için buraya dokuz verdiğimizde rakamları toplamının on beş olmasını istiyorum. O zaman buraya altı ve buraya sıfır yazarsak en büyük sayıyı elde etmiş oluruz. Bu durumda onlar basamağında altı vardır. A ve B birer rakamdır. A eksi üç eşittir B artı iki olduğuna göre iki basamaklı en büyük A B doğal sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi eksi üçü ya da artı ikiyi bir tarafa atarsak eksi üçü buraya attığımızda A eşittir B artı beş oluyor. Demek ki A ile B arasında beş sayı fark var. E, en büyük olabilmesi için A'ya dokuz verdiğimizde B de bu durumda dört olur. En büyük sayı doksan dörttür. üç basamaklı en küçük negatif tam sayı ile üç basamaklı en küçük pozitif tam sayının toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi üç basamaklı en küçük negatif tam sayı. Yani şunu diyorduk negatifte sıfırdan uzaklaş. Ne kadar küçülüyorsun? üç basamaklı olacak ve en küçük negatif tam sayı eksi dokuz yüz doksan dokuz. Rakamları farklı vesaire dememiş. üç basamaklı en küçük pozitif tam sayı da yüz olduğuna göre bu ikisini topladığımızda eksi sekiz yüz doksan dokuz olacak cevap. İki basamaklı birbirinden farklı üç doğal sayının toplamı seksen sekizdir. Buna göre bu sayılardan en büyüğü en çok. üç tane sayı ve sen en büyüğün en çok olmasını istiyorsun. O zaman diğerlerinin küçük olması lazım. İki basamaklı olacaklar ve birbirinden farklı olacaklar. Buraya on ve on bir verirsek eğer burası yirmi bir olur. Dolayısıyla üçüncü sayıya da altmış yedi kalır. üç basamaklı birbirinden farklı üç doğal sayının toplamı üç yüz altmış dokuzdur. Buna göre bu sayılardan en küçüğü en çok kaçtır? üç tane doğal sayı arayacağım ve en küçüğün en çok olmasını istiyorum. O zaman diğerleri de küçük olacak. Yani sayılar birbirine yakın olacak. Bu durumda biz üç yüz altmış dokuzu üçe bölersek yüz yirmi üç olur. Yani hepsi yüz yirmi üç olabilir sayıların. yüz yirmi üç, yüz yirmi üç ve yüz yirmi üç. Şimdi şartlarımıza bakalım. Birbirinden farklı olacaklardı. Başka da bir şartımız yok. O zaman biz buna bir verip bundan da bir alırsak eğer toplam değişmemiş olur. Bu durumda en küçük sayı en çok yüz yirmi iki olur.
birden dörde kadar olan rakamlar kullanılarak yazılan rakamları birbirinden farklı dört basamaklı A B C D sayısında A artı B eşittir C artı D olduğuna göre bu koşulu sağlayan en küçük A B C D sayısı kaçtır demiş. Şimdi A B C D sayısını arıyorum ve bu ikisinin toplamı bu ikisinin toplamına eşit olacak. Kullanacağım rakamlarda bir, iki, üç, dört. Zaten ne olabilir? bir ile dört, iki ile üç toplamları beş oluyor. E sayının küçük olabilmesi için o zaman buraya bir, buraya dört yazacağım ve buraya iki, buraya da üç yazacağım. Böylece en küçük sayı bin dört yüz yirmi üç olur. Böyle bir çarpma işlemi verilmiş ve diyor ki yukarıdaki çarpma işlemine göre üç basamaklı A B C sayısının rakamları toplamı kaçtır diyor. E çarpma işlemine ben nasıl yaz-, başlıyorum? üç ile A B C'yi çarpıp buraya yazıyorum. E üç ile A B C'yi çarpınca üç yüz altmış yapıyorsa üç yüz altmışı üçe böldüğümde yüz yirmi olur. Demek ki A B C sayısı yüz yirmiymiş. Rakamları toplamı da bir artı iki artı sıfır ile üç olur. üç basamaklı rakamları birbirinden farklı en büyük çift sayı ile iki basamaklı rakamları birbirinden farklı en küçük tek sayının toplamı kaçtır demiş. Şimdi üç basamaklı olacak ve rakamları farklı en büyük çift sayı. Buraya dokuz, buraya sekiz yazarsak çift olması için buraya da altı yazdık. En büyük sayı dokuz yüz seksen altı. İki basamaklı rakamları birbirinden farklı en küçük tek sayı da ne olur? Doğal sayı demediği için eksi doksan yedi alabiliriz. Dolayısıyla bu da bunları topladığımızda sonuç sekiz yüz seksen dokuz olur. A B C D E rakamları birbirinden farklı beş basamaklı bir doğal sayıdır. A D artı B E olduğuna göre beş basamaklı A B C D E sayısının alabileceği en büyük değer için A çarpı E kaçtır demiş. Şimdi ben A B C D sayısında, A B C D E sayısında A ile D'nin toplamının şu ikisinin B artı E'ye eşit olmasını istiyorum ve sayıyı da büyük tutmak istiyorum. Şimdi sayıyı büyük tutmak için ben ne yaparım? Rakamları bir düşün. dokuz, sekiz, yedi, altı diye gidiyor. beş diye. E şimdi A'yı dokuz seçeceğim kesin. E A'yı dokuz seçince yanına sekiz ya da yediyi seçsem zaten D uzakta. B'yi de en büyük seçmem gerekiyor. O zaman şöyle düşün. dokuz ile altıyı seçsek dokuz ile altının toplamı on beş yapıyor. E sekiz ile yedinin toplamı da on beş yaptığı için buraya sekiz, buraya yedi diyebiliriz. E şimdi sayının büyük olması için C'yi de beş seçersek eğer A çarpı E dokuz çarpı yedi ile altmış üç olur. İki basamaklı birbirinden farklı dört doğal sayının toplamı yüz on ikidir. Buna göre bu sayılardan en küçüğü en çok kaçtır? Yine dört tane sayı var ve sen en küçüğün en çok olmasını istiyorsun. En küçüğün en çok olması için diğerlerinin en az olması lazım. Yani bunlar birbirine yakın olacaklar. yüz on ikiyi dörde bölersek eğer yirmi sekiz olur. O zaman dört tane yirmi sekizin toplamı yüz on iki yapıyor. E şimdi bunları tabii farklı hale getirmemiz lazım. Buraya bir ekledim. Buradan bir çıkarttım. yirmi dokuza yirmi yedi oldu. Buraya da iki ekledim. Bundan da iki çıkarttım. yirmi altı oldu. Böylece toplamlar değişmedi. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz ve otuz oldu. E şimdi yirmi yediyi yirmi sekize getirebilir miyim? Hayır, bunlar geri gelecekler. Farklı sayılar olmaz. O zaman gerçekleşecek durum bu. En küçüğü en çok yirmi altı olabilirmiş. ikiden altmışa kadar olan çift sayılar yan yana yazılarak elli altı basamaklı şu sayı elde ediliyor. Buna göre bu sayının sol baştan yirmi beşinci rakamı kaçtır diyor. Soldan yirmi beşinci rakama gideceğim. Şimdi yirmi beşinci rakam için şöyle düşün. iki, dört, altı, sekizde biz dört tane çift sayı kullandık. Geriye yirmi bir kaldı. E yirmi birden sonra ben on tane daha çift sayı gidersem eğer yirmi tane rakamı atlamış olurum. O zaman on tane sayıyı bir gidelim. ondan itibaren on tane çift sayı. Zaten onlularda beş tane çift sayı var. on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. E yirmililerde de beş tane var. yirmi sekiz. Dolayısıyla yirmi sekizin sonundaki sekiz ile biz yirminci rakamı geçmiş olduk. O zaman yirmi beşinci rakam otuz sayısının üç rakamı olacak. yirmi beşinci rakam üçtür diyebiliriz. Rakamları farklı, üç basamaklı birbirinden farklı beş doğal sayının toplamı yedi yüz on iki, yedi yüz on ikidir. Buna göre bu sayıların en büyüğü en az kaçtır diyor. En büyüğün en az olması için en küçükler de büyük olacak. Yani sayılar birbirine yakın olacak. beş tane sayı. yedi yüz on ikiyi beşe bölersek eğer yüz kırk iki olur ve kalan iki olur. E şimdi o zaman beş tane sayı yüz kırk iki, yüz kırk iki, yüz kırk iki dedim. Kalan ikiyi de yüz kırk üç ve yüz kırk üç diye bu iki sayıya birer birer verdim. E şimdi ben bunları ne yapacağım? Bir defa rakamları birbirinden farklı olacak ve bunlar üç basamaklı birbirinden farklı olacaklar. E şimdi ben şunu yüz kırk beş yaparsam eğer şu ifade bunu iki azaltırsam yüz kırk olur. Bunu üç artırırsam burası yüz kırk altı olur. Şunu da üç azalttığımda yüz otuz dokuz olur. Yani şöyle yaptık bak. Şu ikisini ikişerli değiştirdik. Bu ikisini de üçerli değiştirdik. Bu değişmedi. O hala yüz kırk iki olarak duruyor. Demek ki sayılar yüz otuz dokuz, yüz kırk, yüz kırk iki, yüz kırk beş ve yüz kırk altı oldu. Şimdi bunları küçültebilir miyiz? Hayır. yüz kırk dördü atladık çünkü rakamlarının da farklı olduğunu söylüyordu. Bu durumda en büyük sayı en az yüz kırk altı oluyormuş.
A B C rakamları çarpımı asal olan üç basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A B C sayısının alabileceği en küçük değer ile en büyük değerin toplamı kaçtır demiş. Şimdi rakamları çarpımı asalsa eğer, e zaten şöyle düşün. Sen üç tane sayıyı çarpıyorsun ve bunun asal olmasını istiyorsun. O zaman bunlardan birisi asal olmalı, diğer ikisi de bir olmalı. Yoksa asal sayı elde edemeyiz. E şimdi en büyük değer için en büyük asal rakam kaç? yedi. O zaman ben ilk sayıyı, en büyük sayıyı yedi yüz on bir olarak seçebilirim. En küçük sayı için ise en küçük sayıda da getirip tabii ki ikiyi buraya yazmayacağım. Sayı küçük olsun diye ikiyi buraya yazdım. Dolayısıyla en küçük sayı da yüz on iki oldu. yedi yüz on bir ile yüz on ikiyi toplarsak sekiz yüz yirmi üç olur cevap. Bir çarpma işlemi vermiş. Yukarıdaki çarpma işlemine göre A artı B toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada dikkat edeceğim şey ne? B sayısını yüz yirmi dört ile çarpınca dört basamaklı bir sayı elde etmek istiyorum. Dolayısıyla sen yüz yirmi dördü sekiz ile çarptığını düşün. dokuz yüz doksan iki yapar. Gördüğün gibi dört basamaklı olmadı. Demek ki B rakamı kesinlikle dokuzdur diyebiliriz. E şimdi burası ise A, A'yı yüz yirmi dört ile çarpıyoruz. dokuz yüzlerde bir sayı istiyoruz. Zaten onu gördük burada. sekiz ile çarptığımızda dokuz yüzlü sayılara gidiyoruz. Eğer yedi ile çarpacak olsan, bunu yedi ile çarpmak demek ne demek? Bundan bir tane yüz yirmi dört çıkarmak demek. yüz yirmi dört çıkartırsan sekiz yüzlü sayılara gelirsin. O zaman dokuz yüzlülerde tek katı sekizinci katı. O zaman A rakamı da sekizmiş. A artı B de on yediymiş. Geldik ileri düzey sorulara. İlk soruya hemen bakalım. Diyor ki üç basamaklı en küçük doğal sayıdan başlanarak artan sırayla ardışık tam sayılar yazıldığında baştan yüz ellinci sırada x sayısı bulunmaktadır diyor. yüz ellinci sayı. İki basamaklı en büyük doğal sayıdan başlanarak artan sırayla ardışık tam sayılar yazıldığında baştan yüz yirminci sayı y olmaktadır. Buna göre x artı y toplamı kaçtır diye soruyor. üç basamaklı en küçük doğal sayı kim? yüz. yüzden başlıyorum. Bu birinci sayı. Sonra yüz bir ikinci sayı, yüz iki üçüncü sayı diye gidiyor. Ben yüz ellinci sıradakini bulmak istiyorum. Şimdi sayıların ilişkisine bak. Hep doksan dokuz fazlası değil mi? O zaman yüz ellinci sayı iki yüz kırk dokuz olur. Yani bu x'miş. Diğerinde ne yapıyoruz? İki basamaklı en büyük doğal sayıdan başlıyorum. Yani doksan dokuz bu birinci sayı. İkinci sayı yüz olacak. Üçüncü sayı yüz bir olacak gibi. Böyle de yüz yirminci sayıya gitmek istiyorum. E gördüğün gibi hepsi doksan sekiz fazlası. yüz yirmiye doksan sekiz eklersek iki yüz on sekiz de y olur. Bana x artı y toplamı sorulmuştu. Bu iki sayıyı topladığımda dört yüz elli dört yüz altmış yedi olur cevap.
A, B ve C birer rakam olmak üzere A çarpı B çarpı C eşittir yüz altmış sekiz eşitliğini sağlayan üç basamaklı A B C sayısının alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı kaçtır demiş. Şimdi yüz altmış sekizi bir çarpanlarına ayıralım. yüz altmış sekiz nedir? on dört çarpı on ikidir. Dolayısıyla iki çarpı yedi çarpı iki çarpı iki çarpı üç diyebiliriz buna. E şimdi en büyük değer için en büyük değer nedir? Mesela en büyük rakamı kaç oluşturabiliyorum burada? üç tane iki alırsak en büyük değer sekiz olur. E yanına yedi yazarız ve son basamak olarak da üç yazdığımızda sekiz yüz yetmiş üç en büyük değer olur. En küçük değer için ise önce şunu düşün. Şurası bir oluyor mu diye düşün. Burayı bir yapsam e, geriye kalan buradan iki tane rakamın çarpımı yüz altmış sekiz olmaz. O zaman burası bir olmuyor. E, iki olabilir mi? iki olunca diğerine altı yazsak diğeri on dört oluyor. Bir rakam olmuyor. O zaman ikiyi de yazamıyoruz. Demek ki üçü yazacağız. E, üçü yazdığımızda da sayının küçük kalması için buraya yedi, buraya sekiz yazdık. Dolayısıyla üç yüz yetmiş sekiz oldu. Bunları da topladığımızda bin iki yüz elli bir oldu cevap. ikiden on dörde kadar pozitif çift sayılar kendi adedince yan yana yazılarak doksan iki basamaklı bir K sayısı oluşturuluyor. Buna göre K sayısının soldan altmış altıncı basamağındaki rakam kaçtır diye sormuş. Şimdi sen ikiden iki tane yazıyorsun. iki tane iki yazdın. Sonra dört tane dört yazdın. Sonra altı tane altı yazdın gibi. E şimdi bu sayıların toplamı altmış altıya yaklaşmaya çalışacağım. Bu sayıların toplamı nedir? Biz şuraya bir iki n dersek en son sayıya. Ben iki artı dört artı altı artı iki n ifadesiyle altmış altıya yaklaşmaya çalışacağım. Burayı da iki parantezine alırsak bir artı iki artı üç artı n olur. E, Gauss'la birlikte ben bunun n çarpı n artı bir bölü iki olduğunu biliyorum. iki ile çarptığımda bunlar gitti. E, altmış altıya yaklaşmak için yedi verdiğimde yedi çarpı sekiz ile bu altmış altıya yaklaşıyor. yedi çarpı sekiz de elli altı oluyor. Yani n'ye yedi verdiğimde sen on dört tane on dört yazdığında elli altı tane sayı yazmış oluyorsun. N'ye sekiz verdiğinde on altı tane on altı yazdığında da bu durumda yetmiş iki tane sayı yazmış oluyorsun. O zaman altmış altıncı sayıyı soruyor bana. E, altmış altıncı için de şöyle düşün. Sen ikiden başladın iki, dört, altı diye. Sonra on dört, on dört, on dört diye yazdın. Şimdi iki, dört, altı, sekiz zaten çift sayıda. Dolayısıyla altmış altıncı sayı hep sayının birler basamağı olacak. E, sayı kim? on altı olduğu için sayının birler basamağında altı olacak.
Birbirinden farklı üç basamaklı üç doğal sayının toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Kaç farklı değer sorularında nasıl düşüneceğimizi söylemiştik. En küçük değer nedir? En büyük değer nedir? Şimdi üç basamaklı üç doğal sayı topla. En küçük kaç olabilir? yüz, yüz bir ve yüz iki ile üç yüz üç olur. Bunu da toplamanın kolay yolu neydi? Ortayı üç ile çarpabiliriz. E, en büyük değer ise dokuz yüz doksan yedi, dokuz yüz doksan sekiz ve dokuz yüz doksan dokuz. Bunları toplarsak iki bin doksan dört yapar. O zaman demek ki bu değer üç yüz üçten iki bin doksan dörde kadar her değeri alabilir. üç yüz üçten başladık. iki bin doksan dörde kadar. E burada da yine şöyle basitçe düşünüyordum. Buraya kadar iki bin doksan dört tane var. Ve bunlardan ilk üç yüz iki tanesi yok. iki bin doksan dörtten üç yüz ikiyi çıkarttığımızda cevap iki bin altı yüz doksan iki olacak. A B iki basamaklı doğal sayıdır demiş. T A B diye bir şey tanımlamış. A B sayısının rakamları toplamı. Ç A B diye bir şey tanımlamış. A B sayısının rakamları çarpımı şeklinde tanımlanıyor. T içinde Ç A B ifadesinin en büyük değerini almasını sağlayan A B sayısı için T A B ifadesi değeri kaçtır diyor. Şimdi benim istediğim şey şunun en büyük olması. T içinde Ç A B'nin en büyük olması. Şimdi şöyle düşün, biz rahat düşünebilmek için Ç A B'ye, A B iki basamaklı sayısının çarpımlarına biz D E diyelim. Ve biz bizim istediğimiz şey toplam D E'nin en büyük olmasını istiyoruz. E şimdi toplam D E iki basamaklı bir sayının toplamı en çok kaç olabilir? on sekiz olabilir. E toplam D E'nin on sekiz olabilmesi için D E'nin doksan dokuz olması lazım. E, A B iki basamaklı sayısının rakamları çarpımı doksan dokuz olabilir mi? Hayır. En fazla dokuz çarpı dokuz da seksen bir olabilir. Dolayısıyla iki rakam yok çarpımları doksan dokuz olan. on yediyi denesek on yedi için de doksan sekiz lazım. Burada da yine çarpımları dokuz çarpı sekiz yetmiş iki. İki rakamın çarpımı yetmiş iki olmuyor. on altıya geçersek on altı için dokuz yedi yazabiliriz. Rakamlarının toplamı on altı olması için doksan yedi, seksen sekiz veya yetmiş dokuz. Bu üç durumda da yine rakamlar iki rakamın çarpımı bu üç sayıyı vermiyor. on beşe baktığımızda on beş nedir? seksen yedi, doksan altı, altmış dokuz veya yetmiş sekiz. Bunlarda yine iki rakamın çarpımı hiç bunlar olmuyor. on dörde bakacak olursak toplam D E on dört ise elli dokuz olabilir.
doksan beş olabilir. altmış sekiz, seksen altı ve yetmiş yedi olabilir. Yine herhangi iki rakamın çarpımı bunlar olmuyor. on üçte neler var? doksan dört var, seksen beş var, yetmiş altı var. Bunları ters çevirsek altmış yedi, elli sekiz ve kırk dokuz var. E, iki tane rakamın çarpımı gördüğün gibi kırk dokuz olabilir. O sayı o zaman ne oluyor? yetmiş yedi sayısı. Yani ben ilk yetmiş yedi sayısını alırsam T içinde Ç yetmiş yedi. yedi çarpı yedi kırk dokuz oluyor. Dolayısıyla bu T kırk dokuza dönüşüyor. T kırk dokuzda on üç oluyor. on üç de bunun zaten en büyük değeri oluyor. O zaman A B sayısı kırk dokuzmuş. Toplamları da rakamlarının on üçmüş. A X, X doğal sayısından küçük en büyük ardışık üç doğal sayının rakamları toplamıdır. A T eşittir altı. T küçük yüz olduğuna göre T'nin alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bakalım ne demek istiyor. Mesela on beş sayısını düşün. A on beş. X yerine on beş yazdığımızda on beş doğal sayısından küçük en büyük ardışık üç doğal sayı. Yani on iki, on üç ve on dört. Bu sayıların rakamları toplamı. Bunların rakamlarını toplarsak üç, dört, beş topladığımızda on iki oluyor. Yani A on beş eşittir on ikiymiş. Ben ne istiyorum? üç tane sayının rakamları toplamının altı olmasını istiyorum. Bu ne olabilir? altıyı ben nasıl elde ederim? bir, iki ve üç ile elde ederim mesela. O zaman mesela ben x doğal sayısını dört seçersem A dört ifadesi bir, iki, üçün rakamları toplamına yani altıya eşit olacak. Demek ki T dört olabilir. Başka altıyı nasıl elde edebilirim? on, on bir ve on ikiyi düşün. Buradaki rakamları topla altı yapıyor. O zaman on, on bir, on iki olması için de bu, bunlar da A on üçe eşit. O zaman demek ki T değeri on üç olabiliyor. E başka hangi üç ardışığı alırsan al zaten üç tane sayının rakamlarını toplayınca altı etmesi pek mümkün bir şey değil. Dolayısıyla dört ile on üç T'nin alabileceği değerler toplamı on yedidir diyebiliriz. Geldik yeni nesil sorulara. Şöyle dört tane ifade göstermiş. Bu semboller ile dört basamaklı dört sayı oluşturulmuştur diyor. Bu sayıların karşılık geldiği dört basamak sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında şunlar oluyormuş ve buna göre bu işlemin sonucunu istiyor. Tek tek bulmamızı istiyor. Bakalım ifadelere. Dikkatimi çeken şey mesela şurada onlar bas-, yüzler basamağı aynı olan iki tane sayı rakam var. Buraya baktığımızda yüzler basamağında iki tane olan üç. Demek ki bu ifade şurası üç ve burası üç. E yine son basamakları da onların dörtmüş. Yıldız ya da yeşil kareyi bulacağız. Şurası üç oldu. üç ile başlayan sayı kim? üç bin iki yüz kırk bir. Demek ki karede ikiymiş. Burası iki oldu. Yıldız birdi.
Üçgeni dört bulduk ve burayı da üç bulmuştuk. iki artı bir üç oldu. üçleri sadeleştirince işlemin sonucu dört oldu. Yukarıda iç içe verilen dairelerde bazı kısımlar boyanarak iki yüz otuz bir ve üç yüz iki sayılarının gösterimi yapılmıştır diyor. Buna göre şu toplama işleminin sonucunu sormuş. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Mesela iki yüz otuz bir için bak çağrıştıran ne var? Burada iki tane boyanmış. Yani bu en şu yüzeyi, şu, şu yüzeyi ben yüzler basamağı diye düşünebilirim. Burası otuz demiş. Burada üç tanesi boyanmış gördüğün gibi. Burası onlar basamağı olabilir ve burada da bir tane var. O da birler basamağı. Aynı şey bu şekilde geçerli mi? Burada üç tane, yüzler basamağı üç, ortası hiç boyanmamış sıfır ve en içte iki tanesi. Evet. O zaman demek ki burada yüzler basamağı bir, onlar basamağı iki ve birler basamağı dört. Burada ise dört yüz otuz oldu. dört yüz otuz ile yüz yirmi dört toplarsak beş yüz elli dört olacak cevap. A B C'de sıfırdan farklı birer rakam ve A B C'de dört basamaklı pozitif tam sayı olmak üzere şöyle iki tane ifade tanımlanmış. Şu ifade ve bu ifade rakamların yerlerini değiştiriyor. Şöyle bir eşitlik verilmiş. Bu olduğuna göre diyor A N M B sayısına sırasıyla bunları uygularsak hangi sayı elde edilir demiş. Önce şu eşitliğe bir bakalım. M beş üç N'nin üstünde şu işaret var. E şimdi bu işarete gittiğimizde binler basamağı aynı duruyor. Yüzler basamağı onlar basamağına geçiyor. beş buraya geçti. C yüzlere geçiyor. Dolayısıyla burası üç oldu. Ve en sonda da yine N duruyor. Bunun ben dört A B yediye eşit olduğunu biliyorum. O da şu işaret. Oraya baktık. Bu en sona geçmiş. dört buraya geçmiş. B sayısı yerini koruyor. Burası A olmuş. C sayısı da yerini koruyor. Ve D sayısı da başa geçiyor. O zaman burası da yedi oldu. Şurası B olacak tabii. E şimdi bu eşitse demek ki M yediymiş. A üç, B beş, N de dörtmüş. Benden istenen şey A, N dört yani M sayısı yedi ve B beş. Buna önce şunu uygulamamı istiyor. Bu ne oluyordu? İçeridekiler yer değiştiriyordu. üç bin yedi yüz kırk beş oldu. Sonrasında bir de bunu uygulamamı istiyor. Bunda da birlerle binler yer değiştiriyordu. beş bin yedi yüz kırk üç oldu cevap. A B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere A A B, A B sayısını oluşturan rakamların toplamı, B A B, A B sayısını oluşturan rakamların çarpımı biçiminde tanımlanmıştır diyor. Örneğin A yirmi üç, iki artı üç ile beş, B yirmi üç, iki çarpı üç ile altı. Buna göre A A B eşittir B A B eşitliğini sağlayan iki basamaklı A B sayısı için A A dört ifadesinin değeri kaçtır diyor.
Şimdi benden istenen şey A A B'nin B A B'ye eşit olması. Yani toplamlarının çarpımlarına eşit olması. İki tane rakam. Tabi sen burada deneyebilirsin rakamları. Ama biraz işlem yaparsak A'yı karşı tarafa atalım. B eşittir A B eksi A oldu. Burayı da A parantezine alırsak B eksi bir olur. Dolayısıyla iki tarafı da B eksi bir'e böldüğümde B bölü B eksi bir eşittir A oldu. E şimdi B bir rakamdı. B eksi bir de bir rakam olacak. E ve bu birbirine bölünecek. Yani ardışık iki rakam birbirine bölünecek. Bu ifade nerede olur? Sadece ve sadece iki bölü birde olur. Dolayısıyla B ikiymiş. A da ikiymiş. Başka bir rakam bu eşitliği sağlamaz. E benden istenen şey o zaman A yirmi dört isteniyor. Yani A neydi? Rakamların toplamıydı. iki ile dört toplarsak cevap altı oldu. Bu sorumuzla birlikte bu föyü bitirmiş oluyoruz. Gelecek dersimizde bir sonraki föye geçeceğiz. Gelecek derste görüşmek üzere.